Amarat annenin amarat kızı. Yaptıklarından babacığına koymuş. Ben bugün fazla bir şey yapmadım. Labada sar kavurması yaptım. O bugün bayağı bir şeyler yapmış bak. Mis gibi ev ekmeği yapmış kızım. Ben de çok sevdiğim için ev ekmeğini bak. Maşallah maşallah şuraya bak. Sünger gibi. Çok şahane ekmek yapmış evladım. Burada da kuru fasulye koymuş. Burada da pilav koymuş. Orada da tatlı. Canım evlatlarım benim. Yaşama sebeplerim. Ben de burada labada kavurmuştum. Kapattım üstünü böyle. Hem sıcaklığını korusun. Yanına da fasulye gelmiş eşime, pilav gelmiş. Yeter artar bereket versin. Tabii ben bu köy ekmeğini neyle yiyeceğim? Çayla. Kendime güzel bir çay demleyeceğim. Misler gibi köy ekmeğinle kahvaltı yapacağım. Tatlıları göstermeden olmaz. Kızım şekerpare de yapmış. Pilavını da. Kuru fasulye, ekmek. Ah yavrum benim, güzel evladım. Anneciği bugün fazla bir şey yapmadı. Babasını kıyamamış. Yaptıklarından göndermiş. Biliyor ben yemekle zorum yok. Bana bu köy ekmeğinden çay kahvaltı yeter. Misler on numara olmuş evladımın ellerine sağlık, kollarına sağlık. Akşam yemeği telaşı başladı. Sabaha kahvaltıyla başlıyoruz yemek hazırlamaya. Akşam da akşam yemeğiyle sonlandıracağız. Burada kızımın gönderdiği kuru fasulyeyi ısıtıyorum. Pilav gönderdi. Pilavın güzelliğine bakar mısınız? Tel tel bak bak maşallah yavrumun yaptığı pilava. Babacığına kıyamamış. Labada sarması sade yaptım ben bugün, bir şeyler yapmadım. Yemek göndermiş. Canım evladım benim. Tel tel dökülüyor pilavı.
Tabii ben kendime özel çayımı koydum. Kızımın gönderdiği ekmekle çay kahvaltı yapacağım ben her zamanki gibi. Çaycı. Bu da kaynamaya başladı. Kısalım altını. Şöyle kapatalım bakalım pilavını. Bunlar eşime özel. Evet. Tel tel dökülen pilavı. Yemeğini de koyuyorum eşimin. Kızımın yaptığı kuru fasulye. Masa hazırlanıyor. Fasulyesi, pilavı, kızımın şekerpare tatlısı, annesinin yaptığı labada sarması. Bu masa eşime özel oluyor. Kızımın ellerine sağlık. Yaptığı kuru fasulye, tel tel dökülen pirinç pilavı, şekerpare tatlısı. Burada da yaptığı ekmeği. Şu ekmeğin güzelliğine bakın ya Rabbim Allah'ım, maşallah, sübhanallah. Süper ekmek yapmış evladım. Burada da benim yaptığım labada kavurması. Şöyle bir koyalım bakalım. Bu kepçeyle şöyle güzel koyabilir miyiz? Koyamam. Daha başka bir şey alıyorum. Şeklini bozmadan servisini yapmak istiyorum. Şöyle alalım. Şekli bozulmasın yemeğimizin görüntüsü. on numara beş yıldız. Kepçeyle denedik. Böyle şekilli çıkaramazdım. Bu labada kavurmam benim. Kızımın yaptığı yemekler. Ekmeği. Eşimin ayranını da yapıyorum. Masası tamamlanıyor. Eşime özel misler hazırlandı. Hepsi tamam. Turşusundan da çıkardım, acı biber turşusundan. Fasulyesi, pilavı, tatlısı. Burada da labada sarmam. Şu ekmeğin güzelliğine bakın. Sünger gibi. Maşallah, sübhanallah. Bu benim kızımın yaptığı ekmek.
Annesine babasına gönderdi. Bu yemekler de ona ait. Kuru fasulye yapmış bugün. Pilav yapmış. Tatlısını yapmış. Şekerparesini yavrum. Babacığım aç kalmasın, labada kavurması yaptım ben bu gece. Sade bunu yaptım diye dayanamadı. Ben normalde birkaç çeşit yapıyorum. Bu gece de yapmadım. İşlerim vardı. Şu ekmeğin güzelliğine bakın. Maşallah. Yumuşacık sünger gibi ekmek yapmış evladım. Kızım yapmış, gönderdi. Bu gece masa ona ait. Kuru fasulye yapmış. Babası sevdiği için gönderdi. Pilav yapmış. Tel tel dökülüyor. Tatlısını yapmış. Şekerpare. Yavrumun ellerine sağlık. Ben de labada kavurması yaptım. Yanına da ayranını. Turşu çıkardım. Bu masa eşime ait. Ben daha sonra kendim şu ekmekle güzel bir çay kahvaltısı yapacağım. Köy ekmeği olur da ben kahvaltı yapmadan olur mu? Daha sonraki bana ait masa olacak. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Oğlumla damadım. Damadım geldi, çeşmemi yaptı. Sağ olsun. Oğlum da üstünü değiştirmeye gelmiş. Hava serin. İnce montla çıktı. Kalın mont giyiyor. Allah razı olsun damadımın elinden de her şey geliyor. Beş dakikada yaptı çeşmeyi, gidiyor. Hayırlı evlatlarım hepsi. Annesini babasını hiç kıyamazlar. İçtik kahvemizi. Damadımla son kahvemdir herhalde. Bugün bayağı bir abarttım. Kahve, çay, kahve, çay. Türk kahvesi. Annesi onları arkalarından kaybolana kadar dualarını ederim. Bakarım.
Canım evlatlarım benim.